on yedi Aralık Şok Market. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanala abone olun, bildirim zillerini açın. Sloganımız güzel. on yedi Aralık'ta Şok Market'e gidiyoruz. Yıl biter diyor Şok Market. Ucuzluk bizde bitmez diyor, diyor arkadaşlar. Hakikaten doğruyu söylüyor. Kataloğun her sayfasında arkadaşlar fiyatların hepsinde indirimler söz konusu. Hemen kalemi kağıdı alın. Listenizi hazırlayın arkadaşlar. on yedi Aralık iki bin yirmi beşte Şok Market'e gidiyoruz. Karta da Şok Market'teki yılbaşı alışverişlerini ekliyorum arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.